Aralık ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte Şanlıurfa Memur Sen İl Başkanı İbrahim Coşkun Urfanatik TV mikrofonlarına değerlendirmelerde bulundu.
TÜİK enflasyonun aylık %13,58 arttığını duyurdu. Yıllık enflasyon ise %36,8 olarak gerçekleşti. Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla milyonlarca memur ve emeklinin de zam oranı belli oldu. Şanlıurfa Memur Sen Başkanı İbrahim Coşkun, beklenen zamlarla ilgili değerlendirmede bulundu.
Beklediği memur zammı kabine toplantısı sonrası belli olacak.
Evet.
Siz ne bekliyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Büyük umutlarla biz de sonucu bekliyoruz. Daha önce de hep söyledik, söylemeye de devam edeceğiz. Bugün biliyorsunuz enflasyon Aralık ayı ve yıllık enflasyon oranı da belirlenecek. TÜİK birazdan açıklama yapacak. Bizim beklentimiz, amacımız, gayemiz daha önce de bahsetmiştik. Mutlaka bir ek zamın biz sabit gelirlere, memurlara verilmesiyle ilgili hali hazırda çabamız, gayretimiz devam etmektedir. Kabine toplantısından sonra da mutlaka biz bu ek zamın biz memurlara verilmesini istiyoruz. Daha önceden de açıklamalarda bulunmuştuk. Özellikle asgari ücret konusunda atılan ve memnuniyet üreten adımın devamını bekliyor. Biz memurlar ve emeklilere de mutlaka bu oranın yansıtılmasını istiyoruz. Biliyorsunuz memurun alım gücünü yükseltmek için ekmek kadar, su kadar hayati olan ek zam konusu da önemli olduğunu vurguladık, söyledik. Sağ olsun Genel Başkanımız da gerekli diplomasiyi yürüterek mutlaka bu ek zamın oransal mı, seyyanen mi olması ile ilgili de çalışma ve gayreti sürmektedir. Bizim de amacımız daha iyi, onurlu bir yaşam mücadelesi sürdürebilmek için. Biliyorsunuz en son vergi diliminde bir indirim yapıldı ama istediğimiz oranda bir yansıma kesinlikle olmadı. İşte benim gibi evli ve iki çocuklu bir memura bu ortamda vergi muafiyetinden